Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 24.200 kupa olacağız. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben yayına aldığımda sesim çıkmamış, o yüzden tekrar çekiyorum. Attığım maçın tekrarını izliyorsunuz. Şu anda ben oynamıyorum. Ve devamının gelmesini istiyorsanız like ve abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar 750 istiyorsanız yorumlara yazın bu ara, yaparım. Videosunu çekerim. Üçlü veya tek başıma yapabilirim. Atarım videosunu arkadaşlar istiyorsanız. Burada aksesuarı birazcık kötü kullanmışım arkadaşlar. Ve burada da ölüyorum. Burada tabii ki gerçek maç olmadığı için ama ben burada 24.201 kupa oluyorum arkadaşlar. Görüşürüz.